Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar sezon 16 geldi ve sunucu değiştirme geldi. Sunucunuzu nasıl değiştireceksiniz? Ona bakacağız. Ekranda zaten bir yazı geliyordu normalde başta. Hangi sunucudaysanız o geliyor ama değiştirmek istiyorsanız da arkadaşlar sizi şuraya geldiğinizde mesela şu sunucu kısmına burada değiştiremiyorsunuz. Direkt ayarlar atıyor. Peki ayarlarda nerede? Burada arkadaşlar genelde en aşağıda. Buraya geldiğinizde değiştir dediğinizde buradan arkadaşlar sunucunuzun bir seferliğine değiştiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar 60 gün değiştiremiyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Sunucu değiştirme olayı buradan oluyor arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım. Tabii biz değiştirmeyeceğiz. Avrupa'dan devam edeceğiz. Burayı da kapatalım. Şimdi gelelim sezon <laughs> 16'ya. Hadi bakalım Royal Pass. Buraya geçebiliyoruz mu? Geçelim abi. Geç abi. Tamam. Devam et. Yükselt diyelim. Yapıştır abi. Royal Pass'ımız hayırlı olsun. Al diyelim. Tamam. Bir dakika, UC seçelim hemen. Geç. Ödüller geldi. Geç. Tamamdır. Şimdi çerçeve geldi. Karakter geldi. Bir dakika, onu hemen şey yapabiliyor muyuz? Koyabiliyor muyuz? Bunu koyalım abi. Vay, güzel oldu. Bir dakika, çerçeve kısmı hemen düzenle. Avatar. Çerçeve, yeni çerçevemizi hemen ekleyelim abi. Bunu da koyduk. Kullan diyelim. Bu kısımda ne vardı? Tamam, geç abi. Bunu da koyduk. Güzel oldu burası. Şimdi gelelim hemen şuradaki envanter kısmımızdan daha önce elimizde bulunan şu 5 puanı da yapıştıralım. 500'ü daha doğrusu. Ha pardon. Bu <laughs> şu. Diğerini yapıyorum. Olduk 31. Şimdi uçak deseni geldi. Güzel oldu. Paraşüt falan geldi arada. Evet arkadaşlar, şimdi hemen buradan da ne kadar UC'miz kaldı bir onu kontrol edelim. 880. Hemen yapıştır. Bir de 8 tane de rütbe alalım abi.
Tamamdır. Bunu da hallettik. Olduk 39. Bir tane daha alacağız büyük ihtimal. Bir rütbe daha almayı şansımız var mı? Var gibi gözüküyor. Olduk 40 abi. Güzel. Şimdi bunlar neymiş? Tamam, bunları geçelim. Sezon 16'yı daha önce size göstermiştim arkadaşlar. Değil mi? Aynen. Şuradan bir hızlıca bakalım nelere aldık. Ha, burada seçenek yapabiliyormuşuz. Aa, bu seçilmez ki. Bunu saklayamazsın oyunda. Şuna baksana, incecik. Haha, bence bu. Burayı geçelim abi. Ne var? Aa, avatar gelmiş. Dur şu avatarı komple değiştirelim. Bende başka avatar vardı. O kullanımda orijinal sezon 16'yı koyalım. Tamamdır. Tamamdır. Bunu da hallettik. <laughs> Çerçeveden kapanıyor yalnız. Problem değil. Şimdi geçelim hemen yine ödüllerimize. 40 seviye oldum ben şu an, değil mi? Aynen. 40'tan devam edelim. Aslında bu arada dans falan geldi mi hiç? Abi uçak desenini çok sevdim ya. Harika yani. Bu arada arkadaşlar Royal Pass çekilişi yapacağız. Ne zaman yapacağız? Yani bedava Royal Pass kazanmak istiyorsanız pazartesi, haftaya pazartesi yapalım. Arkadaşlar pazartesi Royal Pass çekilişi olacak. Yapmanız gereken tek şey bu videonun altında Discord adresimiz var ve Instagram adresimiz var. Oraları takip etmeniz. Ekstradan da arkadaşlar bugün bu videonun kapak resmini Instagram'a atacağım. Oraya da bir arkadaşınızı etiketlemeniz arkadaşlar. Pazartesi günü Discord'da Royal Pass çekilişi yapılacak. Ne kadar çok katılım olursa sayısı artar çekilişin. Onu da söyleyeyim. Şimdi bunu da hallettik. Burayı geç. Şimdi böyle bir çerçeve geliyor 45'te. Şu elbise geliyor. Güzel duruyor. Uzi deseni var bak beleş. Gençler. Almayanlar kassın abi. Güzelmiş ha bu elbise, hoşuma gitti benim. Bu arada yorumlar kısmına yazın hangi elbiseyi çok beğendiniz. Geç abi. <laughs> Ya şu çanta, bence bu çanta bu Royal Pass'da yakışmıyor abi. Yani öyle adamlar var ki buna bu çanta gider mi ya? Gözünü seveyim. Gitmez yani. Neyse geç abi. Şöyle bir geçelim. Bu şey, onu da geç. Scar deseni güzel bak. Ama rengi değişmesi lazımdı. Yani şöyle bir durum var. Sanki hiç Scar'da bir şey yok gibi gözüküyor o renkten dolayı. Hani başka bir renk olabilirdi. Mesela siyah olabilirdi. Siyahın üstüne böyle sarı şeyler falan. Ne bileyim. Öyle olsa daha hoş olur. 90'da bu.
100 level elbisesi. Evet, yine standart pelerin. <laughs> Pelerinsiz yok yani. Bu şekilde. Bir dakika, şu silahı elde bir bırakalım. Tamam. Silahımızı elden bırakamıyoruz mu ya? Neyse, sıkıntı değil. Burası da böyle abi. Buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Al abi bunu da. Ne olduk şu an biz? 41 olacağız büyük ihtimal, değil mi? Yok, kaç tane var? 5 tane var. Aynen. Şunu da alsak tamam. Şuradan bir 125'lik tamamlayalım abi. Yapıştır. Tamam, 41 oldu. Bu da iyi oldu. Evet arkadaşlar, Royal Pass bu şekildeydi. Benim hoşuma gitti yani, böyle çok da kötü değil. Ama süper de değil. Dediğim gibi çekiliş arkadaşlar, söylediğim gibi Discord adresimiz ve Instagram'ımızı takip etmeniz lazım. Bugün de bu videonun kapak resmini Instagram'da bir arkadaşınızı etiketlemeniz lazım. Haftaya olacak pazartesi, ne kadar çok kişi olursa şeyi artar. Çekiliş sayısı gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ha bu arada Royal Pass'ta en çok beğendiğiniz şey ne gençler? Onu da yazarsanız sevinirim. Karakter olabilir, silah deseni olabilir. Neyi beğendiyseniz abi onu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Merak ediyorum neyi beğendiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar ufak bir şey unutmuşum hızlıca gösterirken. Biliyorsunuz Royal Pass kısmında altta da şöyle bir bunlar var. Bunlar farklı bak. Eski şeyleri tekrardan veriyorlar sandıklarda. Bir de ayrıyeten biliyorsunuz şurada şu Metro Royale kısmı var. Ekstradan da şöyle bir kısım var gençler. Burada da farklı elbise ve karakterler var. MK deseni var. Böyle bir karakter var. Zaten bunları biliyorsunuz. Daha önce de göstermiştik. Böyle bir şey var. Burada en çok benim hoşuma giden motor deseni oldu. Diğerleri de bu şekilde. Evet gençler, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.